Coldwell Banker.
Tüm yatırımcılar için Balıkesir, yatırımda fırsatlar şehri. Ege ile Marmara'nın buluştuğu toprakların her iki yakasında denize kıyısı olan tabiat harikası Balıkesir, tarımda öncü ve yenilikçi, hayvancılıkta lider, sanayisiyle de güçlü ve emin adımlarla ilerliyor. Türkiye'yi doyuran şehir, tarımın başkenti Balıkesir. Kültür, ticaret ve lojistik merkezi haline geliyor. Yeni nesil enerji kaynakları yatırımlarında rüzgarın ve güneşin merkezi olmayı hedefliyor Balıkesir. Gelişen ve büyüyen Balıkesir'e yeni havaalanı geliyor. Osman Gazi Köprüsü'nün açılması, İstanbul-İzmir otobanının tamamlanması ve Çanakkale Boğazı üzerine inşa edilen bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün bu otobana Balıkesir'de bağlanacak olmasıyla Balıkesir, Marmara Ticaret Ringi'nin merkezi konumunda bulunuyor. Ege ve Marmara bölgesi sanayicilerinin temel ihtiyacı olan lojistik saha ihtiyacını karşılayacak olan şehir olmaya geliyor Balıkesir. Bandırma Limanı kırk dakikaya, Dikili Çandarlı Limanı bir saate, Çanakkale Boğazı elli dakikaya, İstanbul-İzmir otobanıyla Bursa kırk beş dakikaya, İstanbul ise iki buçuk saate iniyor. Stratejik bölgede kalıyor Balıkesir. Gökköy Lojistik Merkezi her geçen gün büyümeye devam ediyor. Batı Anadolu Lojistik Organizasyonları Projesi ile Balıkesir, Avrasya Lojistik Dünyası'nın kalbi oluyor. Merkezinde Türkiye'nin olduğu Avrasya Lojistik Sistemi'nde ülkemiz köprü ülke konumundan merkez ülke konumuna geliyor. Tüm yolların kesiştiği il haline gelecek olan Balıkesir'e serbest bölge geliyor. Gelişimine iki bin beş yılında başlayan Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi, mevcut durumda beş yüz yetmiş hektar üzerinde olan alanı genişleme sonrasında iki kat daha büyüyecek olan Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi, kalkınmanın vazgeçilmez unsuru olan sanayi sektöründe güçlü ve emin adımlarla ilerliyor.
Şehirdeki büyük ölçekli hazine arazilerinin kamu iştiraki şirketlere tahsisiyle ihtisaslaşması planlanıyor Balıkesir'in. iki bin yirmi üç vizyonuyla bilime olan inançla kurulacak olan Teknokent'le Balıkesir şehircilik örneği veriyor. Yeni yerleşim projeleriyle Balıkesir'in çehresi değişiyor. Şehrin gelişim aksında yepyeni bir yaşam alanı kuruluyor. altı yüz dönüm arazi üzerinde dev şehir hastanesi ve sayamadığımız yüzlerce dev proje geliyor Karesi'ye. Artan sanayi, turizm, lojistik ve ulaşım yatırımlarıyla, işlek yolların kavşak noktası olmasıyla küçük büyük tüm yatırımcılar için Balıkesir yatırımda fırsatlar şehri.
Türkiye'ye bakarsak, Türkiye'de Balıkesir'de çok ciddi projeler var. Balıkesir'in ben önümüzdeki dönem değerleneceğini düşünüyorum.
Coldwell Banker.